Dün akşam üstü yedi sıralarında e, benim duyduğum tek şey e, annesinin çığlıklarıydı. Bağırarak Esma teyze koş, e, Yusuf amca koş, babam şey e, çocuklarım öldü, çocuklarım öldü diye bağırışını duyduk. Annem de ne oldu kızım, ne oldu kızım derken buradan koşturarak evin bahçesine doğru gitti. Arkasından babam el fenerini aldı, karanlık bir ortam. Ee, en arkadan da ben koşturdum. <clears throat> O şekilde eve e, giriş yaptık çığlıklara doğru. Karşılaştığım manzara Melisa'nın işte e, çocukların annesinin e, çocuklarını evin içinden çıkartıp e, evin havlusuna doğru sıraladığını gördüm. E, o şekilde e, karşılaştığım manzara buydu. Yani ilk yaptığım şey yüz on iki acil servisi ve yüz elli beşi aramaktı. Yani aradım acil durumu. Bu şekil on on beş dakika içinde ekipler intikal etti zaten. İşte ekipler gelmeden tabii çocukları yan çevirme, yani yana doğru çevirdik, kusar mı eder mi, hani bir umut olur mu? Yani işte hafif kalp masajı yaptım yani. Ee, gördüklerim bu kadar benim. Da toplayarak, plastik toplayarak geçimini sağlıyor. Çünkü baba cezaevinde, e, kendisi de yalnız olduğundan beş çocuğa da bakmak ona tabii ağır geliyor <clears throat> maddi konuda. Dün akşam da bildiğim kadarıyla hurda satmaya diye ayrılıyor. İşte sigara ekmek almaya çıkmıştım dedi bana. O şekil. Çoğu zaman haber verirdi. Bugün nedense haber vermedi. Yani çıkarken haber vermedi. İşte ben çıkıyorum, bilginiz olsun falan gibi bir o durum yaşanmadı dün. Ve söylediği hani sobadan sobadan yangın çıktı, nasıl çıktı diye sorduğumda elektrikli e, <clears throat> sobanın devrildiğini falan anlattı bana. Yani yoksulluk tabii ki de yani e, durum ortada yani bildiğiniz kadarıyla yani ev, yani geçim zor, zorlaştı. Ee, onun için insanlar artık her türlü e, yola başvuruyor mu desem yani imkansızlıklar insa, insanı düşünmediği noktalara getiriyor bazen işte yani. <clears throat> Maddiyat <clears throat> durumu yani bence daha ağır basıyor yani bu durumda.
Dün akşam saat e, beş buçuk altı gibi, altı civarı annesi çuvalı alıp sanayi tarafına gidiyor hurda toplamaya. Yani her zamanki hali çocukları yani geçimini onunla sağlıyor. Mesela e, sosyaldan yardım alıyor. Mesela belediyeden yardım alıyor. Sağdan soldan vatandaştan yardım geliyor, ediyorlar. Yalnız çocukların e, sahipsizlikten böyle oldu. Onların başına bu, bu iş geldiler. İçeri kapatıp kimse evde yok. Başında kimse yok. Çocuklar başıboş. Elektrik sobayı yakıyor. Çocuklarım üşümesin diye. E, giderken ne kadar kalıyor, geride kalıyor. Gidiyor.
Gidiyor geliyor, şu manzarayla karşılaşıyor. Elektrik sobası devriliyor, kırılıyor yani. Elektrik, elektrik sobası devriliyor. O yerdeki halı, kilim yanıyor, kablolar. Elektrik herhalde nasıl olduysa artık kimse bilemez Allah'tan başka da. Seslendi bize. Esma abla, Esma abla bağırdı. Biri bir çığlık attı. Böyle bir imdat dedi. Biz dedi ne oldu? Esma dedi, Yusuf dedi, kalk dedi. Dedi kadın bağırıyor dedi. Başına bir iş geldi herhalde dedim. Ne oldu, ne oldu dedim. Çocuklarım, çocuklarım dedi. Çocuklarım deyince çocukları her zaman dışarı salmıyor ya. Dışarı çıkmıyor ya. Çıktığı zaman da çocuklar tabii sağa sola kaçıyor. Her zaman bu kaç kere birkaç kere daha kayboldu. Biz onları buluverdik. Ya bize gelir ya da bahçe içine gezer dolaşırlar. Neyse gittik biz dedi çocuklarım öldü dedi. <clears throat> İçeri girer girmez duman vardı. Dumandan giremedik sis. Bir de karanlıktı. O karanlıktan ben geri geldim. El feneri aldım dedim onları şimdi elektrik komple kesilmiş ya. Orada ateş var ama ateş yanıyor, duman var, sis var. Çocuklar ölmüş tabii, boğulmuş yani. Ben gidip gelinceye kadar aramız şurası zaten kaç metre? Tahminen işte elli yüz metre yok mu? elli metre falan. Yani bir dakika, bir buçuk dakika ya sürdü ya sürmedi. El feneri aldım gittim. Gidinceye kadar annesi çocukları dışarı çıkarmış. Koridora almış yani bu temiz yere. Baktık beşi de üst üste böyle cansız bedeni, nefessiz kalmış onlar. Ondan sonra e, tabii ki bunu baştan söylemem lazımdı. Hemen biz ambulansı aradık. Ambulansla itfaiye aradık. Ekip geldi. İlk önce ekip ekip geldi, polisler geldi. Arkasından itfaiye geldi. Ateşi söndürdük. Çocuklar tabii ki koridorda dışarıda. E, ekip arkadaşlar müdahale ediyor. İtfa, itfaiyecilerle o polisler. Arkasına ambulans geldi. Beş tane ambulans geldi. Beş tane. O beş tanesi de her birer tane müdahale ettiler. Ama müdahaleye rağmen herhalde kurtulamadı yani. Ben öyle tahmin ediyorum.
Peki annesi daha önce de böyle çocukları tek başına bırakıp gitmişliği var mıdır yoksa size haber veriyor muydu? Bakın ben gidiyorum.
Yok, o hep hep bırakıp giderdi yani. Kimseye teslim etmezdi. Zaten kimi kimsesi yoktu. Var da e, aile aile kopukluğu var. Aile sorunu var. E, kimseye teslim etmezdi. Bir de başında kimse yoktu. Çocuklar yani başıboştu böyle hep içeride yani kapalıydı yani. Hep kapalı alanda çocuklara bakıyordu. E, bilmiyorum artık kimseye mi güvenemiyordu, tahammül edemiyor muydu? E, biraz maddi durumları sakat ya, içeride hiçbir şey yok ya. Yani hep hazır yerde yani hiç evinde ocak, çanak, çömlek, kaşık, çatal hiçbir şey yok. Hazırda geliyor, hazır yiyor. Günlük yani günlük yaşantı.
Hani günlük yani yemek yapması bilmez. Hiç yapmadı hayatında, yapmamış. Bilmiyor. Yani buraya geleli dört sene oldu. dört sene içerisinde ben bunları gördüm, bunları yaşadım. Yani hep böyle yalnız bırakırdı. Gider gelirdi yani ara sıra tabii ki aa, binde bir çok önemli olduğu zamanlar oluyordu mesela. Ufaklığı bize bırakırdı. Giderdi, bir iki saat işim var derdi. Fırına giderim veya çarşıya giderim veya bir işim var derdi. Gider gelirdi. Tekrar gelip çocuğunu alır giderdi. Ama o dört tanesi zaten boy boy. Sen söyle şunu. En büyüğü beş altı yaşında, diğerleri de arka arka işte böyle yani
Bakanlıktan sosyal yardım desteği aldığı söyleniyor. Yetmiyor mu? Çok mu az veriyorlardı?
alıyordu. Şimdi yetip yetmemek onları elinde. Şimdi bir insan kullanmasını bilmiyorsa, o paranın değerini bilmiyorsa, nasıl nerede kullanacağını bilmiyorsa tabii ki yetmez. Ne, de, ne demiş? Hazıra daha dayanmaz. Ee, günlük yaşantı. Yani bugün karnım tok ya, bugün buldum, yarına Allah kerim.
Uğur abi, e, mezarlık neydi?
Acarlar, Acarlar Kabristanı.
Kabristan.
Tahsin Ağa Camii.
Ya toprak kaymış cami.